Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Linux içerisinde nasıl çevrim dışı şekilde yapay zeka çalıştırabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle kullanacağımız uygulama Alpaca. Bu açık kaynak kodlu bir yazılım. Bu bizim internetten ücretsiz açık kaynak modelleri indirip bilgisayarımızda kullanabileceğimiz bir yazılım. Şu an burada gördüğünüz gibi fotoğraf atabiliyor ya da direkt konuşabiliyoruz. Peki nasıl indireceğimize geçelim arkadaşlar. İndirmek için öncelikle bilgisayarımızda Flatpak'in yüklü olması gerekiyor. Flatpak nasıl yüklenir merak ediyorsanız flatpak.org sayfasına gelip Get Setup dedikten sonra bu sayfadan kendi Linux dağıtımınızı seçebilirsiniz. Ve burada bana bir kod veriyor. Bu kodu terminalime yapıştırıyorum. Zaten Flatpak artık birçok dağıtımda direkt otomatik olarak geliyor. Yine de siz yüklü değilse bu şekilde yükleyebilirsiniz. Ben de şu an yüklü olduğu için tekrar yüklemeyeceğim. Yükledikten sonra ise direkt Alpaca'nın indirme tuşunun yanındaki tuşa tıkladıktan sonra buradaki kodu kopyalıyoruz. Bu kodu tekrardan terminalimize yapıştırıyoruz. Ben tabi az önce çalıştırdım ve şu an bende yüklendi gördüğünüz gibi. Yükledikten sonra direkt Alpaca'yı kendi uygulama çekmenizde arayabilirsiniz. Ya da buradaki verdiği koda kopyalayıp terminalinize yapıştırarak tekrardan açabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Alpaca açıldı. Buradan ileri diyoruz. Buradan tekrar devam ediyoruz. Ve şimdi benden Ollama indirmemi istiyor. Burada indir diyorum. Yani arka planda muhtemelen indirecek bunu. Evet, indir tuşuna bastıktan sonra beni bir GitHub sayfasına attı. Evet, peki burada ne yapacağız bunu soruyorsanız ilk başta buradaki kodu kopyalıyoruz. Bu Alpaca'nın sistem mi user mu olduğunu gösteriyor. Yani nereye yüklendiğini gösteriyor. Şu an ben de gördüğünüz gibi sisteme yüklenmiş. Eğer sistem yüklendiyse buradaki birinci seçeneği seçiyorum. Eğer değilse direkt buradakini seçeceğim. Ama benimki zaten sistem olduğu için direkt bu kodu kopyalıyorum. Ve tekrardan buraya yapıştırıyorum. Kendisi benim için gördüğünüz gibi Ollama indirecek. Toplam 1.3 GB yer harcayacak. Yes'e bastıktan sonra kendisi indirmeye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an indiriyor. İnternetim market şekilde hızlı. Bekleyelim hemen insin. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Ollama inmiş. Ollamayı kurup tekrardan Alpaca'yı kapatıp açtığımızda arkadaşlar böyle bir ekran karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi bir chat kısmı var. Buradan edit modele tıklıyoruz. Burada Yan sekmeye gittikten sonra burada bir sürü gördüğünüz gibi model var. Buradan birisini indirip direkt kurabiliriz. Örneğin Llama 3.2 var, Llama 3 var. Ama ben şu an küçük bir tane seçeceğim. Çünkü bilgisayarımın ekran kartı çok güçlü değil. Örneğin bu 3.2'nin 11B ve 9B versiyonları var. Bunlar tabii güçlü bilgisayar istiyor. Ben daha küçüklere bakıyorum. Örneğin 0.5, 1.57 ve 72 var. Ben burada örnek olsun diye 0.5 ekleyeceğim. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Qwen 2 yükleniyor. Evet, Qwen 2 arkadaşlar yüklendi. 0.5B modeli. Buradan gördüğünüz gibi modelim seçili. Öncelikle hello diyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi gerçekten kayıtlı olsam bile gayet hızlı şekilde bana yanıt veriyor. Tabii ben 0.5B modeli seçtiğim için bunun gücü çok daha fazla olmayacak. Ancak yine de hızlı bir model. Örnek olsun açısından benim 2 GB MX450 laptop işlemcim var. Çok da güçlü bir ekran kartım var. Çok da güçlü bir ekran kartı değil ancak yine de idare eder. Mesela ses kaydı gönderebiliyoruz. Ama buradan modeli indirmem gerekiyormuş. İndirelim. Evet, modeli indirdi, tekrardan tıklıyorum. Selam, nasılsın? Arkadaşlar az önce bende ses konusunda sıkıntı çıktı, direkt çöktü uygulama. O yüzden ben ses kısmını denemeyeceğim. Siz istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ve eğer isterseniz buradaki tuşa bastıktan sonra buradan herhangi bir fotoğraf seçebilirsiniz. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama ben bu şeyi deneyeceğim bakalım. Evet, şu an mesela bu model bunu desteklemiyor. Evet, gördüğünüz gibi şiir falan da yazıyor bayağı. Türkçe konuşabiliyorum mesela. Üzgünüm dedim. İngilizce bilmiyorum. Türkçe konuş diyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu an biraz saçmalığı açıklamak bir dili çok farklı bir dil falan diyor. Dediğim gibi zaten 0.5 model olduğu için Türkçe konusunda diğer dillerde çok da iyi olmayabilir. Ama İngilizce de o kadar da fena değil bence. Kod yazma yeteneklerini deneyelim mesela.
JavaScript'i şu an verdi. Hatta bunu kopyalayabiliyor muyuz? Kopyalayabiliyoruz. Deneyelim bakalım çalışacak mı? HTML'de yazıyor. Her neyse arkadaşlar. Kodu dedim ama galiba tam yazamadı. Yani kod yazma konusunda çok iyi değil. Hatta hiç iyi olmayabilir. Yazmaya çalışan pek yapamıyor gibi. Şöyle. Yani şu an çalışmıyor. Yani bir şeyler yaz diyor. Burada bence bir tane daha model ekleyebiliriz ya. Mesela Qwen 2'nin çok şeyi vardı diye arayalım direkt. Aynen Qwen 2.5 Coder var. Bunun 0.5'liği var. 1.5'liği deneyelim. İnsin hemen. Arkadaşlar biraz dedim ama güzel vereceği yok gibi. Şimdi ben durdurdum. Ha, kod yazma konusunda çok iyi değil. Siz bilgisayarınıza göre modelleri indirip kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.